Konya'nın Karatay ilçesinde, 4 yıl önce öldürülen ve tüm Türkiye'nin yıllarca konuştuğu faili meçhul bir cinayet olan, Necla ve Metin Büyükşen çifti cinayetinde yeni bir gelişme yaşandı. Hatırlanacağı üzere 2018 yılında, Konya'nın Karatay ilçesinde, kimliği belirsiz ve kar maskeli bir kişi, Büyükşen çiftinin yaşadığı eve, akşam saatlerinde baskın yaparak, av tüfeği ile Necla ve Metin Büyükşen çiftini vahşice öldürmüş ve ardından sırra kadem basmıştı. O sırada evde bulunan ve cinayet anına şahitlik eden Büşra Büyükşen ise, ölü taklidi yaparak, katilin elinden kurtulmayı başarmıştı. Cinayet, uzunca bir süre Müge Anlı ile Tatlısert programında işlenmiş ve haber bültenlerine kadar sirayet etmişti. Tüm Türkiye'nin konuştuğu bu cinayet ile ilgili iddianame, nihayet tamamlandı. Ailenin kızı olan Büşra Büyükşen, kendisine gösterilen Ertuğrul Çelik adlı katil zanlısını gözlerinden tanıdığını belirtti. Böylece uzun süre sonra ilk kez Büşra Büyükşen, cinayet günü eve giren katil zanlısını teşhis etmiş oldu. İddianamede tutuklu sanıklar, Abdullah Başdemir ve sevgilisi Esra Taş hakkında, tasarlayarak adam öldürmeye azmettirme suçundan, iki kez, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edildi. Ertuğrul Çelik hakkında ise yine, tasarlayarak adam öldürme suçundan ötürü, iki kez, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talep edildi. Öte yandan, Zekeriya Okşen için ise, tasarlayarak adam öldürmeye yardım etme suçundan, iki kez, 20 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı.